Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sağlık Bakanlığı canlı yayını devam ediyor. Kura sonuçları açıklanmaya devam ediyor. Kurası biten 16 ilin bilgisini size vereceğim. Bunun isim listesi ne zaman yayınlanmış olacak? Biz ismimizi takip edemedik gibi birçok soru almıştık. Arkadaşlar ara ara bilgi veriyorum. Ben elimden geldiğince sizlere bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm detaydan, tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, 16 il dedik. Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur ve Bursa illerinin kurası sonuçlanmış oldu. İsim listesi 22'den sonra yayınlanacaktır. Yani 6 Nisan'ın gecesinde de olabilir, 7 Nisan tarihinin gecesinde de olabilir. Saat 10 itibariyle bakmış olacağız. Ben zaten sonuç açıklandığında sizlere bilgileri aktarmış olacağım. İsim listesi nereden yayınlanacak ve nasıl bakacağız gibi önemli soruya da o zaman da ayrıca değinmiş olacağız arkadaşlar. Muhakkak demiş olduğum gibi bildirimleri aktif hale getirerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. İnşallah isminiz çıkar. İsminiz çıktığı takdirde sonraki süreçte neler yapacağız gibi önemli soruya da o zaman değinmiş olacağız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.